Değerli misafirler, bugün burada çok anlamlı ve önemli bir kampanya sebebiyle bir araya geldik. Bu güzel bahar gününde hepiniz hoş geldiniz. İnşallah hayatın ve doğanın canlandığı bu mevsim, bu proje içinde güzel bir başlangıç olur. Türkiye'de sekiz buçuk milyon engelli insanımız var. Bu demektir ki bugün burada toplanmamız için sekiz buçuk milyon nedenimiz var. İlk duyduğumuzda biraz abartılı gibi geliyor. İnanması zor ama gerçek. Nüfusumuzun yüzde on ikisi engelli. Nerede bu engeller diyesi geliyor insanın. Çevremizde çok fazla engelli görmüyoruz, göremiyoruz aslında. Nasıl görelim ki? Gerekli imkanları sağlayamadığımız için engelli insanlarımızın büyük çoğunluğu sokağa bile çıkamıyor, iş hayatında yer alamıyor, çalışamıyor, üretemiyor. Oysa engelli nüfusumuzun birçoğu çalışabilecek ve her alanda üretime katkıda bulunabilecek durumda. Bu insanlarımız engelleri sebebiyle değil, herhangi bir eğitime sahip olmadıkları için iş bulamıyorlar. Esas engel eğitimsizlik aslında. Değerli misafirler, engelli insanlarımız eğer eğitimlerini tamamlar, hem, hem iş hayatına hem de sosyal hayata daha aktif katılırlarsa başarılı olmamaları için hiçbir sebep yok. Gerek dünyada gerekse ülkemizde engelliler tarafından yazılmış pek çok başarı öyküsü var. Bu başarı öykülerinin kahramanlarından bazıları da bugün aramızda. Öyle değil mi Sayın Lokman Ayva? Öyle değil mi Sayın Metin Şentürk? Bu kampanyanın da mimarı olan Lokman Bey, bildiğiniz gibi meclisimizdeki ilk ve tek görme engelli milletvekili. Başarılarıyla tüm engellilerimiz için rol model. Eminim Lokman Bey görme yeteneğini kaybettiğinde, ki on bir yaşında kaybettiğini söyledi kendisi, ailesi geleceği için çok endişelenmiştir. Ve anlattınız. Ama kendisi bugün sadece ailesi için değil, hepimiz için bir övünç kaynağı. Sayın Şentürk'ü anlatmaya gerek var mı? Hepimiz onu tanıyoruz zaten. Sizlere yaşama sevinçleriyle tüm engellere örnek olacak iki çocuğumuzdan daha bahsetmek istiyorum. Bunlardan biri Sümeyye.
Güzel kızımızın doğuştan kolları yok ama o ihtiyaçlarının büyük bir bölümünü kendisi karşılayabiliyor. Ayaklarıyla çok güzel resim yapıyor, tahta boyuyor, hatta hamur açıyor. yirmi üç Nisan'da yurt dışında bir sergi açacak. Sümeyye başarılı bir yüzücü de aslında. Henüz yaşı küçük olduğu için okula gitmiyor ama ben onun çok başarılı bir öğrenci olacağına da inanıyorum. Hiç şüphem yok ki hayata bağlılığı, azmi ve özgüveni ona daha nice kapılar açacak. Diğer başarı öykümüzün kahramanı Enes. Görme engelli olan Enes, altı yaşındayken Braille alfabesini öğrenmiş. Okulda dört yıl üst üste sınıf birincisi olmuş. Konservatuarın piyano bölümünü birincilikle kazanmış. Enes yüzde yüz absolüt, yani her sesi duyabilen bir kulağa sahip. Gördüğünüz gibi bunlar çok özel çocuklar ama ailelerinin bilinçli desteğini de göz ardı etmemek gerek. Neden Sümeyyelerin, Eneslerin sayısı artmasın? Neden diğer evlatlarımız da onlar kadar hayata tutunmasın, başarılara imza atmasın? Engellilerin etraflarındaki kalın duvarları aşıp hayata katılmalarının, bizim ise onları cesaretlendirmemizin vakti geldi geçiyor. Gelin biraz empati yapalım. Yarın hiçbirimizin engelli olmama garantisi yok. Bunu unutmayalım. Biliyorsunuz, oynadığı Superman karakteriyle herkesin sevgisini ve beğenisini kazanan ünlü aktör Christopher Reeve geçirdiği talihsiz bir kaza sonucu felç oldu. Eminim kahramanlığın simgesi bir karakteri oynayan Reeve, hayatının geri kalanını tekerlekli bir sandalyede geçireceğini tahmin etmiyordu. Değerli misafirler, Eğitim Her Engeli Aşar kampanyası ülkemizde bugüne kadar engellilerin sorunlarına çözüm üretmek amacıyla başlatılmış en kapsamlı proje. Engellilere deyim yerindeyse balık vermeyi değil, balık tutmayı öğretmeyi amaçlıyor. Engelli insanlarımızın eğitim sistemine dahil edilmesi, bir üst eğitime geçirilmesi, okul öncesi eğitim imkanlarına kavuşturulması kampanyanın başlıca hedefleri arasında. Önemli bir diğer hedefi ise toplumsal bilinç oluşturmak. Başta aileler olmak üzere toplumun tüm kesimlerin Engellilerin de eğitim görebileceğine, çalışma ve sosyal hayatta başarılı olabileceğine inanması gerekiyor. Bu yönüyle Eğitim Her Engeli Aşar kampanyası aslında sadece engellilere yönelik değil, tüm topluma yönelik sosyal sorumluluk projesi. Değerli misafirler, bu kampanya pek çok kurum, pek çok kişinin desteğiyle hayata geçirildi. Başta kampanyayı hazırlayan Türkiye Beyaz Ay Derneği olmak üzere büyük bir duyarlılıkla bu işi sahiplenen bakanlarımıza, bürokratlarımıza, katkılarını esirgemeyen sponsorlara, sanatçılarımıza ve burada isimlerini tek tek söyleyemesem de emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Sözlerime son verirken herkesi Eğitim Her Engeli Aşar kampanyasına sahip çıkmaya çağırıyorum. Ben kampanyanın takipçisi olacağım. Sorumluluk hepimizin. Bu noktada basın camiasına da büyük görev düşüyor. Bu projenin sesini daha geniş kitlelere sizler duyuracaksınız. Ulaşacağımız her aile, her evlat ülkemiz için önemli bir kazanç olacak. Engelli çocuğu olan ailelere de seslenmek istiyorum. Her anne baba gibi evlatlarınızı çok sevdiğinizi, her türlü tehlikeye karşı korumaya çalıştığınızı biliyorum. Ancak gözümüzden sakındığımız yavrularımızı hayata en iyi şekilde hazırlamak, ayakları üzerinde durabilen bireyler olarak yetiştirmek de biz anne babaların görevi. Bunu hem kendimize, hem çocuklarımıza, hem de içinde yaşadığımız topluma borçluyuz. Hem anne, her anne baba evladıyla gurur duymak ister. Bırakın engelli çocuklarınız yapacakları harika işlerle onlarla gurur duymanızı sağlasınlar. Çocuklarımız ya hayatın içinde olacak ya da seyirci kalacaklar. Çocuklarımızın hayata seyirci kalmasına izin vermeyin. En büyük engel eğitimsizliktir. Unutmayın, eğitim her engeli aşar.